Bir gün keşfedileceğimi biliyordum. Sola dön. Yavaş, altını çarpma.
Oğlum sen jigolosun, farkında mısın? Sen oyuncu musun Mahsun?
Çağlar Ulusoy ne peki?
Ya Çağatay Ulusoy aynı şey mi ya?
Sola dön, sola dön. Yani sana göre benim bu hayatta hiçbir yeteneğim yok. Sikten ibaret bir insan mıyım? Sağa dön, sağ, sağ, sol, sol, sol.
Pisleşme.
Bir alt kata daha ineceğiz.
Biz niye bu kadar aşağı iniyoruz?
Seni tam kapının önüne çıkaracağım.
Buradan sağ yapıyorum.
Sol, E dörtten sola dön. E dörtten ama...
Bağırma!
Sağa git, sağa, sonra sol.
Bırakalım burada bir yerde.
Düz git.
Düz mü?
Düz. Sol, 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 sol. Dur. Buradan dönemezsin. Geri git, geri tak. Araba mı çalışıyor ama bir tek çalışırsana.
Ya geriyorsun beni ya.
Germezsem zaten F bir pilotusun. Gir direkt karşıya. Kanka kapı da burada. Gir, gir, gir.
Buraya mı?
Ha bak. Bu tarafta kapı. Gördün mü?
Lan oğlum burası elektrikli araç şarj istasyonuymuş Mahsun.
Ne var?
Oğlum bizimki elektrikli mi? Benzinli bizimki.
Senin mantığına göre o zaman engelliler de engelsiz yerine park ettiğinde onları mı döveceğiz?
Pozitif ayrımcılık bu. Biraz, biraz pozitif ay- ayrımcılık.
Oğlum ben Elon Musk'a niye? Ben Elon Musk'a ben niye pozitif ayrımcılık bir şey yapıyorum?